İlginç bir mekan.
Nasıl girdin sen içeri?
Sen olsan nasıl girerdin? Bugün Arsoylara gideceksin benim vekilim olarak. Bundan sonra da benim finans danışmanım kimliğiyle dolaşacaksın.
Peki. Ben hazırım.
Haldun Arsoy'la tanışacaksın. Seni bekliyor. Geçmiş kayıtların ayarlandı. Bu iş için en doğru insan sensin. Okuduğun okullar, çalıştığın işler hepsi tamam. Ne bekliyorsun o zaman?
Igor Bey beni kabul etme nezaketini gösterdiğiniz için özellikle teşekkür etmemi istedi.
Kabul etmek ne demek? Igor Bey şirketimizin en önemli yatırımcılarındandır.
Biliyorsunuz kendisi yatırımları korumak konusunda oldukça hassastır.
Evet. İnce eleyip sık dokur. Biliyoruz.
Özellikle son zamanlarda başınıza gelen talihsiz olaylar bizi buraya yönlendirdi Haldun Bey.
Gördüğünüz gibi dimdik ayaktayız. Biz Arsoylar başımıza gelen her sorundan hep güçlenerek çıkmışızdır Ali Bey.
Haldun Bey, Arsoy Grup'la ilgili bu dosyadaki dokümanlara ihtiyacım olacak. Geçen yılın bir incelemesini yapmak durumundayım.
Anladım. Bizimle ilgili detaylı bir araştırma istiyorsunuz. Hazırlatırım tabii.
Yardımlarınız için şimdiden teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Size de.
İyi misin?
Bileyim.
Bakayım.
Kazanan Ali.
Olmaz, hile yaptı.
Hile?
Ona yardım etmek için geri döndüm.
Hile değil, oyunun kuralı bu. Rakibinin zayıflığından yararlandı, o kadar.
Ben zayıf değilim.
Zayıfsın. Şefkatin seni zayıf yapıyor. Пока ты будешь испытывать жалость к людям, ты обречена на поражение.
Bu kadar kızmana gerek yok.
Ne olur ölmesin. Allah kahretsin. Ne yaptın sen?
Öldürecekti seni. Ne yapsaydım?
Annemin yerini bir tek o biliyordu.
Hala mı anneni arıyorsun?
Seni Igor gönderdi değil mi? Ona söyle benim korumaya ihtiyacım yok. Hele sana hiç yok.
Hayır, Igor göndermedi. Aksine ona rağmen geldim.
O zaman şimdi defol git.
Yağmur, sakin ol.
Bırak.